Vekilim çok konuşuluyor. Gelsin Abdullah Öcalan mecliste DEM Parti kürsüsünde konuşsun dedi. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
Ben bunu daha önce değerlendirdim. Alışık olmadığımız bir açıklama ama meclis açıldığından beri sürekli bir tık üste giderek devam eden açıklamalar var. Merak ediyorum bundan sonraki meclis grup toplantısında neler açıklanacak? Yani her seferinde insanların aklının hayalinin almadığı, alışık olmadığı açıklamalar var. Ben tabii ki bu tür açıklamaları açıkçası katılmadığımı söylerim. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti büyük bir devlettir. Eğer bir hukuk devleti isek yapılan her şeyin hukuka ve meşruiyete uygun olması gerekir. Bunun için de Türkiye Cumhuriyeti'ndeki bütün vatandaşların seçtiği milletvekillerinin varsa bu konuda bir plan, proje, mecliste bunu tartışması gerekir. Ayrıca bu da yetmez. Bazı şeylerin halka da sorulması lazım. Yani bir başkasına karşı işlenen suçu birisinin affetmesi gibi şeyler mümkün değildir. Toplum bu konuda çok acı çekmiştir. Elbette ki bence eksik görülen şey şurada. Ortak yaşama iradesi olmasaydı bu toplum şimdiye kadar çoktan ayrışırdı. Bunların toplumdaki ortak yaşama iradesini yaraladığını düşünüyorum. Kim hangi grubun temsilcisidir, neye göre temsilcidir, bu yetkiyi kimden almıştır, bu kime sorulmuştur, bunların hepsi tartışma konusudur. Onun için varsa böyle bir plan, proje, bunların hem halka iletilmesi hem de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne grubu olan herkesle paylaşılması lazım. Ben açıkçası bu konularda bir vatandaş olarak konuşuyorum. Yani Ankara Büyükşehir Belediye Başkanıyım ama daha çok vatandaş kimliğimle konuşuyorum. Eğer biraz önce konuşmamda belirttiğim gibi bir dışarıda hazırlanan proje var. Buna biz alet ediliyorsak elbette biz buna karşıyız. Ne sınırlarımızın değişmesine, ne üniter yapımızın değişmesine asla izin verilemez. Bu konuda hiç kimsenin de kendi başına karar vermesi mümkün değildir. Buna kararı verecek Türk milletidir ve onların temsilcisi milletvekilleridir. O nedenle ben bekliyorum. Önümüzdeki grupta bir el yükseltip ne denecek gerçekten merak ediyorum. Çünkü Hiç beklemediğimiz hadiseler ve dün yayınlanan bir rapora göre de bu talepten toplum oldukça incinmiştir. Yani bugün Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nce hem Türk mahkemeleriyle hem de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde verilen kararla terörist başı ve terör örgütü lideri olduğu kabul edilmiş ve cezası onanmış birisinin muhatap alınması gerçekten Türkiye'deki hukuk sistemine aykırıdır. Bunun tartışılması lazım. Bence bu tür konular konuşulurken söylediğim gibi meşruiyet ancak ve ancak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde aranır. Ve göreceğiz önümüzdeki günlerde herhalde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bununla ilgili bir şeyler gelecektir. Zaten başından beri devam eden süreçte Türkiye'nin özellikle anayasamızın ilk 4 maddesinin herhangi bir şekilde yavaş yavaş olumlu olumsuz demek suretiyle veya herhangi bir gerekçeyle tartışma konusunun edilmiş olması zaten bugünlerin geleceğini gösteriyordu. Ama ben Türk milletinin bu kadar kanlı terör eylemlerine rağmen komşuluk ilişkileri, iş yerindeki ilişkileri ve bunun sonucu ortak yaşama iradesinde en ufak bir eksiklik görmedim. Kendisine eksiklik görenler terör örgütünün uzantılarıdır. Toplumda, milletimizde ne bir anayasa değişikliği talebi vardır, ne de bu konularda bir rahatsızlık vardır. Rahatsız olanlar rahatsızlığı kendisinde aramalıdır diye düşünüyorum.
Efendim, MHP lideri Bahçeli'nin çağrısı bir taraftan da aslında hükümeteydi. Çünkü orada yasal düzenlemeyi yapacak olan hükümet. Ama Bahçeli'nin çağrısından bu yana hükümette bir sessizlik var, Cumhurbaşkanı'nda sessizlik var. Bu sessizliği neye bağlıyorsunuz bir taraftan?
Bunu da görüyoruz çünkü biliyorsunuz hükümete yakın gazetelerde Öcalan'ın yeri İmralı'dır diye başlıklar çıktı. Bunlar durup dururken atılmaz. Ve bugüne kadar Sayın Cumhurbaşkanı da bu konuda hiçbir şey söylememesi sanki bir başka kanadın harekete geçirdiği bir olay var gibi geliyor. Dediğim gibi bunlar ulu orta konuşulacak şeyler değildir. Varsa bir şey meclisteki bütün partilerin grup başkan vekillerinin yan yana gelip ve tartışılarak daha sonra bunların toplumun önüne getirilerek tartışılmasına fayda var. Daha önceki çözüm sürecinin başarısız olmasının en büyük nedeni iki kişiden başka hiç kimse nedir plan bilmiyordu. Bu nedenle başarıya ulaşmadı ve çözeceğiz derken daha da bozdular.
Askerde buna benzer bir şey vardır. Yapamıyorsan hiç olmazsa dokunma, bırak bozuk kalsın. Çünkü tamir etmeye kalkarsan daha da bozarsın diye. Ve bu uygulanan çözüm süreci bu sonucu doğurdu. Ve 800 kadar asker ve polisimizin kanı hala orada duruyor. Yeni maceralara gerek yok. Varsa bir şey Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelip orada alınacak karar ve daha sonra da Türk milletine sorulmak suretiyle karar alınmalıdır. Onun haricinde hiç kimsenin bu konularda hiçbir yetkisi yoktur. Bugün Sayın Cumhurbaşkanı'na da bu yetkiyi halk vermiştir. Sayın Bahçeli'ye de halk vermiştir. Türk milleti her şeyin üzerindedir. Diğerleri benim bakışıma göre, ben de dahil, Sayın Cumhurbaşkanı da milletvekilleri de halktan alınan vergilerde maaşını alan birer memurdur. Kendi başına sadece kendi kararıyla bu Türkiye'ye hiçbir şeyi hiç kimsenin dayatma hakkı yoktur. Son çare, tek söz Türk milletine aittir. Bu kadar. Çok teşekkür ediyorum.